Yunanistan'da muhalefetten Miçotakis hükümetine çok sert Türkiye eleştirileri geldi. Sert açıklamalar SYRIZA Partisi'nden Rena Dauro'ya ait. A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın Türkiye ve Hakan Fidan hakkındaki övgüleri Atina'da tartışmaların odağı oldu. Syrizalı Dauro, ülkemiz hala A B D'nin yeni Atina Büyükelçisini beklerken Türkiye'deki mevkidaşı Tom Barrack F otuz beş konusunda umut verici açıklamalar yapıyor. NATO Türkiye'den daha fazla yardım isterken hükümet sessizliğe sığınıyor dedi. Dauro, ardı ardına gelen yenilgileri izleyen, Filistin konusunda tek kelime etmeye bile cesaret edemeyen pasif bir dış politika izliyorsunuz diyerek iktidarı suçladı. Yunan medyasına göre asıl rahatsızlık Tom Barrack'ın Ankara'da yaptığı açıklamalardan kaynaklandı. Barrack, size şunu söyleyebilirim, dünyanın en iyi dışişleri bakanlarından birine sahipsiniz. Hakan Fidan her gün en zor dosyalarla yüzleşiyor ve bunu zarafet, ölçülük ve derinlikle yapıyor. İbrahim Kalın da aynı şekilde ifadelerini kullandı. F otuz beş konusunda da çözüm yaklaşıyor, her şeyin bir çözümü var mesajı verdi. Yayın organı aynı zamanda kendisi Katolik Lübnanlı göçmenlerin torunu olan Barrack, Türkiye'ye gelince eve döndüğünü hissettiğini söylüyor ifadelerini de öne çıkardı. Büyükelçi Barrack'ın sözleri Türkiye'nin diplomatik ve askeri gücünün uluslararası arenada kabul edildiğini bir kez daha ortaya koyarken Yunanistan iç siyasetinde Miçotakis hükümetine yönelik eleştirileri arttırdı.